Madde bağımlılığı kişiye özgü planlanmalıdır. Bu plan yapılırken kişinin yoksunluk belirtilerini önleme, vücuttaki mineral ve vitamin eksikliklerinin tamamlanması, vücutta, beyinde oluşan hasarların tamir edilmesi çok önemli bir yere sahiptir. Madde bağımlılığı günümüzde çok önemli bir sağlık problemi haline geldi. Madde bağımlılığının tedavisi özel bir alandır. Kullanılan maddeye göre, maddenin hangi sıklıkta, ne kadar süreyle kullanıldığına göre, hangi oranda kullanıldığına göre tedavi değişiklik arz etmektedir. Hastanın kaç yaşında olduğu, maddeye kaç yaşında başladığı, ne kadar süreyle, ne kadar sıklıkta, ne kadar oranda kullanıldığı çok önemlidir. Kullanılan madde de çok önemlidir. Her maddeye göre tedavi değişiklik arz etmektedir. Her maddenin kimyasal özellikleri farklıdır. Beyinde etkilediği bölgeler ve etkileme miktarı da farklıdır. Bu sebeple hangi maddenin veya hangi maddelerin birlikte kullanıldığının iyi analiz edilmesi lazım. İyi bir fizik muayene yapmak lazım. Fizik muayene yaparken hastanın elleri, parmakları, tırnaklarına bakmak lazım. Gözlerine bakmak lazım. Cildinin esnekliğine, cildinin yapısına bakmak lazım. Ağız çevresindeki, ağız içerisindeki yaralara, ağzın sağlığına, burnun sağlığına bakmak lazım. Fizik muayeneden sonra ruhsal muayene, mental muayene de çok önemlidir. Hastanın ruhsal olarak bu maddeden ne kadar etkilendiği çok önem arz etmektedir. Davranışları nasıl etkilendi? Bu davranışlarındaki bozulmanın derecesi nasıl? Geri döndürülebilme ihtimali nasıl? Duygusal durumu, ruhsal durumu nasıl etkilendi? Duygularının dalgalanmaları etkilendi mi ve etkilenme dereceleri nelerdir? Hafıza ve bellek nasıl etkilendi? O hafıza ve belleğin muayenesi, dikkatin muayenesi, dikkatin ölçülmesi önem arz etmektedir. Madde bağımlılığı tedavisinde vakit geçirmemek lazım. Boşa harcanan her zaman beynin daha çok hasar almasına, beyin hücrelerinin daha çok ölmesine ve hasarın kalıcı olmasına sebep olmaktadır. Tedaviye ne kadar erken başlanırsa beyindeki hücreler o oranda kurtarılır, fazla miktarda kurtarılır ve eskiye dönme, normale dönme ihtimali o derece fazlalaşır. Madde bağımlılığı tedavisi kişiye özgü, kişiye özel planlanmalıdır. Bu tedavi planlanırken yoksunluk belirtilerini önleme, fiziksel hasarları tamir etme, vücuttaki mineral ve vitamin eksikliklerini tamir etme, hasarları geriye çevirme önemlidir. Herkeste bu tedavinin şekli, derecesi, dozajı farklıdır. İlaç tedavilerinin yanında zaman zaman serum tedavileriyle birlikte vücuttaki toksinlerin atılmasını, eksikliklerin tamamlanmasını sağlamaktayız. Psikoterapiler de madde bağımlılığında vazgeçilmez öneme sahiptir. Hastanın kişiliğine uygun psikoterapi yöntemleri seçilmeli. Maddeyi bıraktıktan sonra bu iyilik halini bırakma süresinin kalıcı hale gelmesi için terapi planlanmalıdır. Madde bağımlılığında hastanın yakınları, ailesi ve dostları da bu tedavinin içerisine sokulmalıdır. Sonuç olarak madde bağımlılığı tedavi edilebilen bir rahatsızlıktır. Ne kadar erken tedaviye başlanırsa beyindeki hasar o kadar çok önlenir ve normale dönme ihtimali o kadar fazla miktarda artar. Madde bağımlılığında ilaç tedavileri, psikoterapiler, gerekirse serum tedavileri birlikte kullanılmalıdır.